Abicim duyamadım.
Mesle
Duyamadım. Bir daha anlat bakayım.
Abi bak nasıl biliyor musun?
Hı
Bak şimdi senin gibi maskara set yapmışlar. Her şeyleri maskara, her şeyleri 7 seviye. 3 kişi, tamam mı abi? Odalarına girdim bunların. Bana bir şey yaptılar.
hı hı.
Zannettiler ki UC isteyeceğim.
Hı hı.
Ondan sonra odadan attılar beni.
Hı hı.
Sonra tekrar çıktım. Öyle işte abi.
Anladım abicim. Boş ver. Tak, takma otur şeyleri kafana.
Şimdi buradaki... Heh, bir de burada Mesut
Bir, bir de o oyuna bir daha da para yatırma gerek yok.
bir de burada Mesut abi diye biri vardı. Bana dedi sana UC göndereceğim, istemedim.
Niye istemedin?
Gerek yok abi.
Yalan söylüyor.
Kandırıyorlar.
Değil mi? Kandırıyorlar.
Evet.
Kimseye inanma.
Kandırıyor diye. Ben zaten abi mesela elimden geldiğince herkese popülerlik atmaya çalışıyorum mesela. Ama bazıları var çok şeylik yapıyorlar mesela, göndermiyorlar.
Hı hı. Hmm.
Mesela abi bir iki kere saklam abi atmasaydın keşke, teşekkür ederim.
Bir şey değil kardeşim.
Mesela bir iki kere hani Nimo TV biliyor musun abi, mezarcı falan var ya.
Biliyorum abiciğim.
Ha.
Onlardan Nimo TV diye ne girdim onlara. İşte mesela nasıl diyeyim sana, hani saklambaç falan oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Onlara katıldım. Bir kere birinci oldum.
Hı hı.
74 UC'ye gönderdiler. Bir de 37 UC'ye gönderdiler. Ondan bayağı bir önce.
Hı hı.
Onlara böyle maskara şey almaya çalıştım.
Hı hı.
İki tane materyal çıktı.
İmkan alamaz. Zor iş.
Anladım abiciğim.
Yine boş yere gitmiş oldu.
Anladım abicim.
Abi zaten nasıl biliyor musun?
Hı hı.
Bu oyun mesela bak hani bundan önce başka bir oyunlar da vardı. Ama bak şimdi gün gelecek bundan daha güzel bir oyun çıkacak. Herkes ona yönelecek. Sonra bu hesabı oyunu sileceksin.
Tabi tabi abicim.
Diğer oyuna gideceksin. Bu sefer diğerine yatıracaksın.
Her şeyin bir sonu her şeyin bir sonu var abicim.
Öyle öyle devam edecek. Doğru abi.
Bu oyun.
Ozan o şeyden çık, klandan çık, ben seni klanıma alayım.
Abi vallahi bu benim kuzenlerimle klan var ya, klan. Klanımı kuzenimin on, ondan çıkamıyorum.
No. Ne oluyor oğlum sana?
Kalıcı olarak girdim.
Bir şey yok değil mi?
He? Yok yok yok.
Ha.
Bir daha yatırma abicim para filan.
Ne yatıracağım abi? Zaten çıkmayacak şeylere. Bak mesela böyle özel teklif olur. Paran olur yatırırsın. Ama kutu için bir daha falan yatırmam. Bir daha da şey izin isteyeceğim öyle alacağım.
Aynen abicim. Yapma.
Doğru.
Kutudan bir şey çıkartman için en az 10.000 UC'n olması lazım.
Değil mi abi? Herkes öyle diyor zaten. Mesela hani bu buz diyarını biliyor musun abi? M416 var ya.
Biliyorum abicim.
Sende var mı o?
Yok abicim, ben de yok.
O biraz şans işi ya buz diyarı.
Bak mesela abi
Şans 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 ya.
YouTube'da mesela yap,
Şans işi. Çünkü ben de açtım, biriktirmiştim. Benim de YouTube kanalım var. Yani
ismin ne abi, takip edeyim seni.
pro, profil profilimde yazıyor abicim.
Bunu alalım.
2 ay oldu açalı.
Hatta
2
Oyuncu profili.
2000
234 tane 234 tane klasik sandık açtım. Çöp yani çöp.
Taha Teze.
Biriktirmiştim. UC ile açmadım.
Taha Tezeren. Abi şimdi abone oluyorum. Bütün videolarına like atıyorum. Sakın çıkmayın, geliyorum bak tamam mı?
<laughs> Abicim <laughs> sıkıntı yok, sonra da atarsın. Ha, çocuk gitti.
Aynen.
Fena bu çocuk ya.
Çocuğu üzmüşler ya.
Gitmişler.
Çok var ya böyle ufak çocukları kandırıyorlar.
Yani ilk başta biz biraz kolpa sandık, acındırıyor falan sandık da.
Sana şu an bildirim geldi mi abi?
Yok yok.
Abone oldum, bir tane de videona like at. Ben sonradan onları da şey yaparım. Yükseltirim.
Aynen aynen abicim, sonra yaparsın.
Arkadaşlarıma söylerim ben sana abone olurlar. Evde dört tane telefon var.
<laughs> Sağ ol abicim, teşekkür ederim.
Abone olurum ben. Sorun yok abi.
Ben de açtım. 234 tane klasik sandık açtım, biriktirdim. Kupon parçacığı falan biriktirdim. 1600 tane falan klasik kupon parçacığı biriktirdim.
Abi mesela hani şey var ya YouTube'da bazıları şey yapıyor. Buz ciharı çıkartma taktiği. Mesela senin benim gibi insanlar video açıyor.
Aynen abicim.
Yalan.
Rastgele yapmaya çalışıyorlar. Aha Mesut abi şey çıktı. Ben istek attım ona. Heh. Abi mesela üstüne basıyorlar, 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 basıyorlar. Şansa çıkıyor. Sonra diyor buz diyarı çıkartma taktiği.
Yalan ya onlar.
Onlar yalan değil mi?
Buz diyarı çıkartıp daha yeni diyorlar.
Yalan yalan. Yalan yalan, çoğu yalan. Ya
Çünkü o kadar kolay bir şey olmaması lazım onun.
ben
Oyunu o kadar şey yapıyorsa.
tabii canım ya, yoksa klasik sandığa koyar mı onu? Zor çıkıyor. Ya mesela benim bir arkadaşım var. Tek tek sandıkta çıkarttı. Bir yerden beleş sandık geldi. Bastı, tek de çıkarttı ya. Bir de tabii biraz şans ya. Bir de bunu gününe göre artıyor ya. E, aç, açtığın gün de önemli.
Aynen abi. Bak mesela sen nasıl diyeyim? Hani sen kutu falan açıyorsun ya abi.
Hı hı.
Onlar mesela buz diyarının çıkma şeyi daha çok yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Çıkma şeyi daha çok, oranı daha çok yükseliyor. Sonra bir açıyorsun, tepen çıkıyor.
Aynen aynen abicim. Genelde bir de çoğu insana tekte çıkıyor ya. Onlu da az çıkıyor. Hep tekte çıkıyor.
Doğrudur abi.
Benim YouTube'da maskarayı açtığım videom var. Mesela son onluda çıktı silah. Kıyafet önce çıktı da silah mesela son onluda çıktı. Yani son 540 UC vardı.
Kıyafet, kıyafet nasıl, kaçta çıktı abi?
Kıyafet 3. onluda mı 4. onluda mı ne çıktı da şey mesela çantası çıkmadı.
Üçüncü dönmedi.
Maskesi çıkmadı. Motoru, paraşütü hep çıktı da onlar. Yani maskara mesela son 600 UC mi 540 UC mi ne vardı? Son onluda çıktı.
Doğrudur abi.
Ya oyun işte her şeyin taktiği var. Mesela çarklar oyunun şeyi ona ne denir dolandırıcılık gibi bir şey. Çarkta mesela çoğu insana aynen aynen abicim o
Lucky Sp Lu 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 Lucky Spin mi abi? Var ya bir-
aynen abicim.
Abi sana bir şey diyeceğim bir de. Sende silah atölyesi diye bir şey var mı?
Abicim o bende yok. O gelmedi. Bazılarına geldi, bazılarına gelmedi.
Bende de yok.
Oyunun hatası.
O gelir mi peki?
Gelecek gelecek.
Gelir mi peki?
Benim arkadaşım da çıkıyor. Ama şu an bak tıklıyorum atölyeye. Silahlar, karakter, yoldaş, araç var. Normalde oraya bir de şey gelmesi lazım.
Bak Emin abi de var. Emin abi almış.
Aynen, bazılarında var. Mesela ben Apple kullandığımdan galiba. Çünkü Huawei'de vardı. Bizim arkadaş Huawei kullanıyor, onda vardı.
Bak abi mesela bu boyalar var ya ben boyalarla yapıyorsun ya.
Hı hı.
Bende bir sürü boya var. Her şey var. Bak 63 tane boyam var. Gelse bir tane yapmaya çalışacağım.
Gelir gelir. Ya oyun güncellemeden sonra şey oldu. Sıkıntıya girdi. Farkındaysanız.
Bir de mesela benim abi
Bir saat bir saat 40 dakikadır oyunda falan diyor.
ben bu hesaba şey yüzünden geçtim. Hani neydi onun adı ya abi? Hani bir ara buna güncelleme geldi ya şey e, benim 56 seviyelik çarım hesabım vardı abi Facebook'a bağlı.
Hı hı. Hı hı.
Bir gün yeni bu telefonu babam bana yeni aldığında şey oldu. Yeni giriş yaptığımda bana böyle yapıyordu. Vi- Vi- Vietnam var ya Vietnam.
Hı hı.
Vietnamca giriş yapın falan diyordu abi. Ben de onu Google'dan indirdim.
Hı hı.
İngilizce çıktı. Okula gitmediğim için de İngilizcem iyi değil. O yüzden ben de tekrar istedim. Bunu da arkadaşımdan istedim. Fazla hesabı diye.
Anladım. Sen niye okula gitmiyorsun?
Atıldım abi ya.
<laughs> Ne oldu? Niye atıldın?
Kavgalardan falan dolayı.
Niye kavga ediyorsun okulda?
Abi senin biri annene bacına küfür etse sen şey yapmaz mısın?
Yani de okul çıkışında filan halletseydin. <laughs> Sana akıl vermek istemiyorum da yani şimdi. O
Bak abi 6. sınıfta uzaklaştırma yedim.
Hı hı,
7. sınıfta da tutanak tuttular. Öyle öyle devam etti. En sonunda da attılar 8. sınıfta. Bak şu an 11 yaşındayım. Erken başladım.
anladım abicim. Sivas'ın neresinde oturuyorsun?
Sivas'ta değilim abi şu an işte İstanbul'dayım.
Hmm, İstanbul'da nerede oturuyorsun?
Esenler.
Anladım abicim. <laughs> Ee,
Abi bu yoldaş hani şey yoldaşın kaç seviye senin?
yedi abicim. Son seviye.
7.
Hı hı.
Peki yükseğe gelse yükseltir misin?
Nasıl yani?
8. seviye 9. seviye gelse yükseltir misin?
Abicim kendi yükseliyor oynadıkça, ne gerek var UC'ye yatırıp yükseltmeye?
Peki abi bir şey diyeceğim sana.
Hı hı.
Bu yoldaş ne işe yarıyor?
Söyle. Bir işe yaramıyor abicim, öyle göstermelik gösteriş.
Görünüm.
Tabii canım ya, bir işe yaramıyor. Oyunun işte bir etkinlik düzenledi. Alanlar aldı. Alamayanlara UC ile satıyor. Yani biz bedava aldık tabii, etkinliği yaptık. Yani şu an mesela çoğu kişi 1500-2000 UC'ye alıyor. Yani.
Bak mesela abi senin şu an karakterin Carlo mu?
Hı hı.
Sen onu bedavaya mı aldın yoksa para mı yatırdın?
Abicim ben Carlo'yu parayla aldım. Sarayı bedava aldım.
Bak mesela hani Sara var ya Sara.
Carlo'ya, hı hı.
Bak Sara'ya benim şu an 250 tane parçacığım eksik. Karakter kuponu var ya.
Hı hı.
O.
Abicim bu etkinliklerde falan var.
Onu
Karakter kupon parçacığını topla.
topladım da işte bitti. 3 kere alabiliyordun. 90 tane tek alabildim. Başka da alamadım.
Ondan önce de vardı. Günlük veriyordu. 15-20 mi öyle bir şey veriyordu.
Ondan önce hiç yap bilmiyordum ki abi bedavaya alındığını. O yüzden es geçiyordum.
Ha, bundan sonra yapamam.
Toplamaya çalışacağım. Herkes şey yapmıştı mesela. Nasıl diyeyim abi? Herkes bedavaya aldı.
Hmm,
Bir bize şans dönmedi.
teşekkür ederim abicim.
Bir şey değil.
Emin abi senin sesin niye çıkmıyor ki?
Emin sen nerelisin Emin?
O İstanbul'da mıydı? Neredeydi? Göçmen o göçmen. Rıdvan abi Batmanlı.
Evet, Rıdvan'dan da hiç ses çıkmıyor.
Değil mi Rıdvan abi?
Aynen. Aynen Batman.
İyi bakayım arkadaşlar, ben çıkıyorum. Ozan bir şey diyor musun abicim?
Abi sana istek atayım. Arkadaşlık isteği.
At abicim.
Attım abi.
Tamam. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Kabul etmeyi unutma abi.
Görüşürüz abi.
Tamam. Hadi bak şimdi diyeyim, dur bekle.
Bye.
Bak kabul ettim abicim. Tamam mı?
Tamam abi düştü. Tamam tamam.
Tamam abicim, hadi görüşürüz. Hadi
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Sen de kendine iyi bak. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
<clears throat> Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Arkadaşımız dert yandı. PUBG Mobile ile ilgili kandırmışlar. Yok UC'dir, yok carttır, cuttur. Ben de bir videoyu alayım dedim kardeşimi. Dinledim, dinleyeyim dedim. Rastgele odaya girdim. Oynadık da arkadaşlarla. Bir iki el oynadık. Kardeşim iyiymiş. Arkadaş da ekledik. Büyük ihtimalle videosunu da izler. Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.